Arkadaşlar merhaba, ben Talat. Hızlıca konumuza geçmek istiyorum. Ee, konumuz engellilerin araç alımı ile ilgili. Dün akşam mecliste kabul edilen yasaya göre e, yeni engelli araç alacak kişilerin e, şeyleri değişti, e, şartları biraz daha değişti. Daha da esnedi de diyebilirim. E, şu şekilde, daha önceden engelli üzerine araç aldığımız zaman, yani yüzde kırk ve üzeri engel olanlar için engelli aracı aldığımız zaman şöyle oluyordu. E, Ö T V'den yararlanabiliyorduk. Yani yüzde kırklık Ö T V indirimi geliyordu aracın toplam fiyatı üzerinden ve ekstra olarak da e, bunu beş yıl içerisinde satmamak kaydıyla bize bu, bize bu hak veriliyordu engeller için. E, bu hak olayını, yani beş yıl olayını, beş yıl geri satmama olayını devletimiz sağ olsun e, on yıla çıkardı. Ek olarak da şöyle bir şey oldu. E, belirli araçlara yönelik e, yaptılar bu düzenlemeyi. Türkiye'de sanırım on on iki tane civarı yerli üretilen ya da yerlilik oranı yüksek olan araç var. Yerlilik oranını en az yüzde kırk olarak değiştirdiler. Yani biliyorsunuz böyle bir oran yoktu daha önceden. Ee, eğer bir engelli üzerine araç alacaksanız o aracın yüzde kırk olarak yer, yerlilik e, olayı olması lazım. Yani yüzde kırk yerli üretim olması gerekiyor. Yani buna örnek verecek olursak Egea e, Sedan diyebiliriz. Egea'nın e, şeyi, Fiat Egea'nın markası. Egea ve Egea, Fiat Egea Cross. Ondan sonra benim gördüğüm Toyota H R vardı. Ve birkaç tane daha marka var bununla ilgili. İsterseniz bunu ben videonun bir köşesine e, şey olarak da e, fotoğraf olarak da payla-, yazabilirim, paylaşabilirim. E, sadece yani daha önceden mesela alım yapabileceğimiz araç markası sayısı e, belki de kırk tane vardı tam bilmemekle birlikte. Ama şu e, düzenlemeyle birlikte yüzde kırk yerlilik oranının getirilmesiyle birlikte bu araç olay, yani bu kadar araç markası şu an sekiz veya on adete düştü. Ya da araç modeli demem daha doğru olur. Araç markası o kadar yoktur muhtemelen. Ee, şimdi engelliler için alınan işte bu kar-, karar daha çok aslında engelleri hani sosyal haklardan mahrum etmemek üzere ya da engelliler için bir e, avantaj veya eşitlik olayı olarak yapılmıştı. Şu andan itibaren muhtemelen yani ülkemizdeki engellerin yüzde doksan dokuzu bu düzenlemeden çok bu düzenlemeye karşı bayağı bir e, sinirlenmiştir diye düşünüyorum. Çünkü yani hem araç sayısını alabileceğimiz araç sayısı azaldı, hem de yani buna ek olarak bu geri satmama olayını, yani beş yıl içinde e, satma satmama şartını e, on yıla çıkardılar. Ö T V geri ödemememiz için yani. Bu on yıla çıkartıldığı zaman bu araçları alabiliyoruz. Egea, e, Egea olsun, Egea Cross olsun. Ondan sonra işte dediğim gibi Toyota C H R tabii bir ar, yani bir nebze olsa tamam bu kurtarabilir de bunun yani on yıl dayanabilecek araç olarak on yıl dayanabilecek araç olarak şöyle Egea on yıl dayanmaz bana kalırsa. Yani çok araçlardan anlamamakla birlikte okuduğum veya izlediğim videolar videolardan şunu gördüm. Egea'nın on yıl yani arızasız çok zor gideceğini söyle-, söylüyorlar.
E, ve Toyota'yı tabii buna katmam. Yani Toyota biliyorsunuz motoru çok iyi olan, yani çok fazla arıza çıkartmayan Japon malı. Ama bu sayının çok aza indirilmesi ve on yıla çıkartılması sürenin e, işte bu engeller için çok bir, büyük bir dezavantaj oldu. Ya bunun sebebini de söyleyeyim. Sebebi de şundan dolayı oldu. Yani insanlar, mesela ben sizin bir yakınınızım, engelliyim, Allah korusun, engelliyim. Benim üzerime atıyorum benim bir amcam var. Amcam benim üzerime bir şey alıyor. E, engelli arabası alıyor. Araba, araba resmiyette benim üzerimde ama amcam kullanıyor. Şimdi bakıyorlar oranlara, muhtemelen devlet yetkilileri buna bakmışlardır. Engelli araç alımlarında büyük bir patlama olmuş yakın zamanda herhalde ya da son bir yılda veya iki yılda. E, bunun muhtemelen işte herkesin yakınlarından faydalandığını düşünerek, ki öyle de aynı zamanda zaten. Gerçekten de öyle. Ya muhtemelen bunları baz alarak yapmışlardır ama sonuç olarak e, bu şeyin, bu kanunun en çok kime zarar verdiğini düşünürsek bu yine engellilere zarar veriyor. Yani engellerin dezavantajdan bir avantajlı konumu vardı. Bir araç olayı vardı yani daha doğrusu. Hem araç sayısı düşürüldü, alabilecekleri araç sayısı düşürüldü. Hem de bu süre, satabilecekleri süre de beş yıldan on yıla çıkarılarak büyük bir dezavantaj oluşturdu yeniden. Çünkü çok kadar süre dayanacak bir araç var mı? Varsa da kaç tane var? Bunu yani herkes, hepimiz sorabiliriz yani. Ee, siz bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz arkadaşlar? İsterseniz yorumlara yazabilirsiniz. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.